Başkan adayıydım ben. Çok ciddi bir ivme kazandık. Ee, çok ön sıralara geldik. iki yüze yakın parti var ve biz Türkiye genelinde dördüncü, beşinci parti olmayı başardık. Bu seçimlerde inşallah sizlerin desteğiyle çok daha güzel yerlere geleceğiz. Biz buna gerçekten yürekten inanıyoruz. Mahmut Başkanımızın da bu çabalarıyla, gayretleriyle, sizleri bir arada toparlamasıyla büyük bir ivme kazanacak Gaziantep. Gerçekten bu inancımız sonsuz. Dernek başkanları da sizler de hep beraber biz sizlerin yanındayız. Derdinize dert, problemlerinize görev olarak kendimize addediyoruz ve hep beraber size destek vereceğiz, vermeye de devam edeceğiz. İstişarelerimiz devamlı devam ediyor.